Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber bamya turşusu yapacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Ve turşumuzun yapım aşamasına geçelim. Turşumuz için iki kilogram kadar iri bamyamız var. İri bamyalarımızı yıkayıp ayıklayıp bir güzel süzdürdük. Ve turşumuzu yapım aşamasına geçmeden önce saplarını ve uç kısımlarından hafiften e, keserek turşu yapımını hazırlayalım. Ve kavanozlarımıza düzgün bir şekilde yerleştirelim. Bu arada turşumuzu kaynar suyla yapacağız. O yüzden ocağa bir miktar su aldık ve o kaynamaya bıraktık. Ve kavanozlarımıza yerleştirdiğimiz bamyalarımızın üzerine yarımşar çay bardağı sirke ilave edelim. Ardından birer yemek kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Ve üzerlerine beş altı adet limon tuzu da ilave edelim. Ve her kavanoza üç dört adet gelecek şekilde soymuş olduğumuz sarımsakları da ilave edelim.
Ve üzerlerine kaynatmış olduğumuz suları bamyalarımızın üzerine gelecek şekilde dolduralım kavanozlarımızı. Ve kapaklarını sıkıca kapayıp ters çevirerek iki saat dinlendirelim. Ardından kavanozlarımızı düzeltip raflarımıza yerleştirebiliriz. üç dört gün içinde hazır hale gelecektir. Şimdiden afiyet olsun. Videomun başında da dediğim gibi videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkürler.